Manzarası bu şekilde. Güney Cindere Barajı'na bakıyor arkadaşlar. Baraj manzaralı yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Bu şekilde oturma alanları var arkadaşlar. Ayaklarınızın altından şöyle göstereyim bakın. Sular akıp geçiyor. Ne tarafa doğru gidiyor? Şöyle Cindere Barajı'na doğru akıyor. Acayip serin burası. Efil efil esiyor arkadaşlar. Bugün burada harika bir yemek yiyeceğiz. Hüseyin neler geldi şimdi?
Ön servisimiz geldi.
Önce atıştırmalıkları geldi. Şöyle salata, tereyağı, peynir. Arkasından hemen arkadaşlar fırından sıcak sıcak çıkmış balon ekmeklerimiz geldi. Tereyağı peynirle beraber öncesinde atıştırmalık yapacağız. Şöyle közlenmiş soğan patates de geldi arkadaşlar. Hüseyin neler geldi?
Abi sade alabalığımız.
Oo, ne güzel.
Turşu ayıklanmış kaşarlı alabalık.
Bu kaşarlı mı abi?
Evet. Bu da tadımlık yarım dana kıyma.
Yarım köfte.
Evet.
Tamam, şöyle alalım.
Bırakıyorum. Bu da tavuk.
Bu da tavuk. Bu da mı yarım porsiyon?
Bu da. Evet, bu da yarım.
Tamam. Böyle taş fırında pişmiş ekmeğimiz geldi. Tabii şöyle bir kaşarlı balık atmamız lazım içine.
İster kendim yiyeceğim oğlum. Kendime gel. Kaç para alıyorsun lan? Evlat maaşı alıyor musun? Almıyor ama
Hmm.
hayır, şeyi bak becerikleri, ondan sonra ev işini, ev işini bak.